Merhabalar, merhabalar efendim.
Merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Yılın benim için en heyecanlı günlerinden biri. Tabii ki ikimiz adına özel günleri saymıyorum.
Çevir çevir, döndür çevir.
En heyecanlı, en güzel, en keyif verici günlerinden biri. Şu an evden çıktık ve Formula 1 Abu Dhabi Grand Prix'sine doğru gidiyoruz. Sezonun son yarışı benim her hafta sıkı takipçisi olduğum bir spor. İdil ne kadar keyif almasa da ben çok seviyorum.
Birincisi futbol. Bir sürü adamı topluyorlar bir yere. Hepsi bir tane topun peşinden koşuyor. Yani bu daha belki olabilir yani.
Burada da insanların tek söylediği şey 20 tane araba 50 tur aynı yerde dönüp duruyorlar.
Ha, niye dönüyorlar?
Ama işte anlamayan, teknik detayları hiç bilmeyen insan için evet öyle görünüyor.
Gören de teknik direktör sanar bunu ya aman.
Neyse, sezonun son yarışı ve şampiyona çok heyecanlı geçiyor. Genelde son yarışa şampiyon belli olmuş şekilde geliyorlar.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu sene özellikle benim için farklı bir anlamı var. 20 sürücü Zuma'ya, restorana yemeğe geldiler ve 20'siyle de ben ilgilendim. Yıllarca televizyondan izlediğim insanlara servis verdim. Şu an çıktık, Yas'a doğru ilerliyoruz.
Yani arkadaşlar buraya geldiğimizden beri Canberk sürekli gidiyor bu Formula 1 yarışına. Bu benim ilk defa Formula izlemeye gittiğim bir yarış olacak. Herkes çok keyifli olduğunu söylüyor işte bu arabaların sesi bilmem ne falan. Bakalım göreceğiz. Video boyunca benim yüzüm böyle görebilirsiniz. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaşayacağım için bana biraz garip gelebilir. Ona adapte olmam biraz uzun da sürebilir. Artık bakacağız yani.
Zaten videonun içinde göreceksiniz. İlk 1-2 turda özellikle arabalar aynı anda geçtiği için o ses, İdil'in yüz ifadesine bakabilirsiniz o anda. Ama bana o kadar keyif veriyor ki o sesi duymak.
Anlayamazsınız.
Bizim gideceğimiz türbün de Grandstand diye geçiyor. Yani oturmalı türbün olarak geçiyor. Ama bu Formula 1'de paddock, VIP gibi biletler de var. O paddock bileti olduğunda paddock kısmına girip pit stop yapıldığı yerde yürüyüş yapabiliyorsunuz ama bizim biletimiz onu kapsamıyor maalesef. Formula 1 yarış öncesinde etrafta çok fazla etkinlik var. O etkinliklerin orada bir şeyler yiyip bir şeyler içebiliyorsunuz. Küçük küçük konserler oluyor. Orada pit stop yapabiliyorsunuz, tekerlek değiştirebiliyorsunuz. Simülatörde sürüş yapabiliyorsunuz. Onun gibi etkinlikler var. Şu an ben daha çok konuşuyorum çünkü benim daha hakim olduğum bir konu olduğu için.
Ben diyorum ki seni orada bırakayım ben geri döneyim. <laughs> Çok komik.
Aşkım senin keyif alman gerekiyor sadece. Yani farklı ortam ya. Öyle düşün.
Karnımızı doyuralım da düşüneceğiz. Bye.
Damalı bayrağı ilk gören Canberk Dündar oluyor ve Abu Dhabi Grand Prix'si 2025 sezonunu şampiyonlukla tamamlıyor Canberk Dündar.
Lewis Hamilton kazanıyor. Hamilton dünya şampiyonu.
Canberk'in yönlendirmesiyle şu anda geldiğimiz AVM'den yarışın olacağı yere yürüyerek gitmeye karar verdik. Yani hiç bilmiyorum doğru bir karar mı? Yani umarım doğru bir karardır. <laughs> Bir saat yürümeyiz. Ama şu an yolda da çok trafik olduğunu düşünüyoruz biz. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdik.
Şampiyonada heyecan son noktada artık. 3 pilot son yarışa şampiyonluk ihtimaliyle giriyor. Yani bunları anlatıyorum. İdil şu an fazla anlamıyordur muhtemelen ama çok heyecanlı bir yarış olacak, o kesin.
Ben bu konulara çok yabancıyım.
Ve 10 dakika yürüdükten sonra ortalama 1 saat 40 dakikamız var yarışa.
İnşallah sadece 10 dakika yürürüz bu arada.
Göreceğiz. Solumuzda Ferrari World'ü görüyorsunuz. İlerleyen zamanlarda burada da bir gün geçirmek istiyoruz. İçeride farklı farklı etkinlikler. Ama en ilgi çeken etkinlik tabii ki roller coaster. Çünkü Ferrari denince aklımıza ilk hız geliyor. Yani kırmızıdan bağımsız olarak. O yüzden roller coaster'ı çok meşhur. Ama İdil'le biz ne kadar cesaret edip binebiliriz, ondan şüphemiz var.
Hiç ihtimal vermiyorum.
Ama takipçilerimiz için, sizler için bu riski alıp bir gün binmek istiyoruz.
Hayır ya, ben binmeyeceğim. Sen binmek istiyorsan bin kardeşim.
Ben binerim.
Ha, binersin.
Binerim. Takipçiler için ben her şeyi yaparım.
Ya hadi oradan ya.
Görürsün ilerleyen zamanlarda.
Ya sen palavera bırak bırak.
Formula 1 İdil için çile olmaya başladı.
Başladı bile.
Bu kadar yürüdükten sonra arabayla gelelim, rahat rahat arabamızı park ederiz. Hemen Formula 1 alanına, piste gideriz gibi bir durum yok. Trafik felç, çile. Taksi bulamıyorsunuz. Gelirken belki taksi çözersiniz ama dönüşte taksi bulmak imkansız.
Evet.
Ben ilk sene özellikle deneyimledim. 1,5 saat taksi bulmakta zorlandık. Daha da yürüyeceğiz mi?
Yes, I'm coming. No problem. I can come pick up.
Giriş yapıyoruz. X-ray'lerden gireceğiz. Önce biletimizi gösteriyoruz. North Oasis'teyiz.
Then?
Thank you.
Thank you.
İçerideyiz.
Hey! <laughs>
Evet, İdil çok mutlu oldu. Görüyorsunuz, harika.
Aa, harika.
Fan Zone'dayız.
Görüyorsunuz.
Bütün takımların fanları şu an burada ve %99 sadece 3 takıma paylaştırılmış durumda. Ferrari, McLaren ve Red Bull. Mercedes çok azınlıkta ama zaten Red Bull ve McLaren şampiyonluk mücadelesi veriyor. Ferrari'nin de zaten fanlarını söylemeye gerek yok, her yerdeler. Çünkü Ferrari Formula 1 için vazgeçilmez bir marka.
Aşkım, bence hemen bir şeyler içelim.
Ablam da buraya şeye gelmiş. Kendine manita yapmaya.
Tabii tabii, İngiliz bir tane.
Bir görsen nasıl giyinmiş, sanki şey, kraliyet ailesinin düğününe geliyor gibi.
Formula 1'i çok seviyorum. Futbolla birlikte takip ettiğim iki spordan biri. 4 yıldır geliyorum. Daha doğrusu bu 4. yılım ve bu yıl şampiyona son yarışa kaldı. 3 pilot yarışıyor. 3 pilottan biri bugün şampiyon olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Motor sesini duymayı iple çekiyorum. İdil'de tam tersi.
Anlayamazsınız. <laughs>
Ay, anlayamazsın.
Anlayamazsınız. O motorun sesi.
İdil'de tam tersi, ben nereye geldim diyor muhtemelen.
Yani çok kalabalık. Uzun zamandır böyle kalabalık bir ortama girmemiştim.
Evet. Şöyle etrafı da gösterelim.
Aşırı kalabalık.
Burası fan zone şu an. Dışarıyla tribünün, pistin ara bölümde olan tribün.
Tribün, tribün.
Dış tarafla pist arasındaki bölüm burası.
Nerelisin sen?
Fan zone diye geçiyor. Burada oturma bölümleri, etkinlikler, küçük mekanlar var. Yemek yiyebiliyorsunuz, bir şeyler içebiliyorsunuz. Birazdan içeriye girip pisti de çekeceğiz. Şu an tam olarak nerede bilmiyoruz ama eğer denk gelirsek pit stop antrenmanı, tekerlek değiştirmesi, simülatörde Formula 1 arabası sürme gibi etkinlikler de var. Biraz yarışa şu an 1 saat 15 dakika kaldı. Buradan içeri girmek kolay. Bu sene biraz daha kalabalık olacağını düşünüyorum. Yarış son haftaya kaldığı için.
Haydi gidelim.
Gidelim.
Susadık.
Aralığın başındayız. Hava çok sıcak değil aslında ama güneş direkt vurduğu için biraz yakıyor. Havalar burada tam dışarı çıkmalık, dışarıda vakit geçirmelik. O yüzden de zaten Formula 1 Abu Dhabi'de yapılmaya başlandığından beri yılın son yarışı olarak yapılıyor. Çünkü sezon ortasında burada yarış yapmak imkansıza yakın olur pilotlar açısından ve buraya gelecek seyirciler açısından da. Kasım veya Aralık ayında yapılıyor Abu Dhabi Grand Prix'si. Artık yavaş yavaş piste doğru ilerliyoruz. Birer tane içecek aldık. Bence çok keyifli alan. Birkaç saat erken gelip çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Bundan sonraki en büyük hedefim, tek hayalim İdil'le birlikte Galatasaray maçını Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde izlemek.
Hayır. Hayır. Hayır.
İnşallah bundan sonraki hedefim de o. Ona çok büyük konuşuyor gelmemek adına. Ona da geleceksin aşkım.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim. Ben Galatasaray maçında ya. Allah Allah.
Araçlar start düzlüğüne gitmek için bir tur atıyorlar. Onun sesleri geliyor. Size de geliyor mu bilmiyorum ama tribün dışına kadar gelen motor sesleri bile inanılmaz. Artık yavaştan geçmemiz lazım. 35 dakika kaldı yarışa. Fazla etkinliğe katılamadık. Pistin etrafı çok büyük. Shuttle'larla diğer taraflara gidip o etkinliklere de katılmanız gerekiyor. Yani onun için de çok erken gelmeniz gerekiyor. Bu sıcakta biraz da zor olacaktı. O yüzden böyle fan zone'da biraz oturup birer bir şey içtik. Piste doğru, tribüne doğru yavaş yavaş ilerleyip bu heyecanı yaşamaya başlayalım. Şu an C kapısından giriş yapıyoruz. Önce biletlerimizi okutacağız.
Yeni diyor.
Are you famous by any chance?
Good job. I'm not famous. We just start. This is the third video on YouTube.
Oh, so future star.
Maybe future, yeah, why not?
Future star, yeah.
Şu an girdiğimiz yer suite kısmı ve yemek ücretsiz. Açık büfe var.
Allah Allah, öyle mi?
Evet. Bize bunu verdiler.
Şu an arkamda tribünü görüyorsunuz. Biz cam mekanlı bölmedeyiz. İstersek buradan klimalı ortamda ekranlardan takip edebiliriz. İstersek buraya oturup, hemen şuraya oturup buradan yarışı takip edebiliriz. Ama tabii ki sesleri tam anlamıyla duymak için biz dışarıda oturacağız. Arada içeri gelip bir şeyler yiyebiliriz. Böyle çay, kahve büfesi var. Soft drinksler burada.
Ben içeyim bir tane raspberry ice.
Hemen İdil bir tane içsin. Burada yemekler var. 6 çeşit yemek alabiliyorsunuz. Burada soğuk ürünler var. Burada ekmek büfesi. Yarışın başlamasına 6 dakika kaldı. 6 dakika sonra burada müthiş bir atmosfer göreceksiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Start düzlüğünden hemen sonra önümüze gelecekler. Ferrari fanıyım, Michael Schumacher fanıyım. Ama şu an Leclerc'i destekliyorum. Her ne kadar yıllardır Ferrari şampiyon olamasa da yine de biz desteklemekten vazgeçmiyoruz. Bugün Norris'in şampiyon olmasını istiyorum. Çünkü genç pilot Verstappen zaten şampiyon oldu. Şu an ekrana Norris'le Verstappen geldi. Şampiyonun en büyük adayları. Norris yanlış hatırlamıyorsam 18 puan önde giriyor son yarışa. Birinci 25 puan, ikinci 18 puan alıyor.
Norris belli değil mi yani o zaman kazanacağı o kadar önde giriyorsa?
Hayır, Verstappen birinci olur, Norris 5. 6. olursa, yarış kalırsa her şey olabilir yani. Çünkü 10 tane takım var, 20 tane pilot var. Yani her takımda 2 pilot var. Verstappen'in takım arkadaşı, herkes aynı espri yapıyor sosyal medyada. Tsunoda, Japon pilot, start anında McLaren'lere yani Norris'e, şampiyonluk lidere çarpıp onu yarış dışında bırakılacağını söylüyor. Tabii ki bu espri ama gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bilmiyoruz. Her şey olabilir. Verstappen ilk sırada, Norris ikinci sırada başlıyor çünkü. Evet, yeşil bayrak sallandı. 5 kırmızı ışık yanıyor şu an. Start'tan sonra hemen buraya gelecekler. İlk turların sonunda Piastri Norris'i geçti. Verstappen bir saniye arayı açtı. DRS'den uzaklaştı. Bizim önümüze doğru geliyorlar şu an. Evet, İdil'in ilk 4 turdan sonraki tepkisi. Abi çok saçma.
Çok saçma.
Leclerc Norris'i zorluyor. Şu an Norris şampiyonada bir lider. O yüzden her sıra kaybı Verstappen'cileri çok heyecanlandırıyor. Norris de hiç iyi gitmiyor şu an. Yani 3. sırada Leclerc bastırıyor. 4. Size kulak verin.
Aşkım bu bizim evde var. Bu bizim evde var.
Benim için çok keyifli, İdil için çok sıkıcı geçecek 58 tur. Yani 1,5 saat.
Aşkım.
Question. Hazır mısın?
Evet.
Bir dakika. Şunlar gitsin. Ben muhtemelen bugün eve gidince baş ağrısı bu bir. İkincisi, şimdi aşağıyı gözlemliyorum.
Bir tane daha geliyor.
Aşağıda birçok insan kulaklık takmış. O kulaklıklar ne?
Hangi kulaklık ya?
İşte bak dayıda var, teyzede var. Sonra oradakilerde var.
Ya onlar şov peşinde. Bu motor sesini duymadıktan sonra buraya gelmenin bir anlamı yok. Televizyondan da izlersin. Televizyondan açıları daha iyi izlersin. Detayları daha iyi bulur, görürsün. Aradaki farkları, saniyeleri daha iyi görürsün. Buraya gelmek tamam canlı görüyorsun ama asıl olay o motor sesini duymak.
Şöyle düşündüm ben. Ay bir dakika bir durun be ya. Ay bir şey konuşturmadılar ya. Bence bunlar, bu adam bu arkada konuşuyor ya spiker.
Evet, onu da dinle.
Onu dinliyorlar.
Evet.
Bir durun be, bir durun.
Bir susun be, bir susun, bir susun. Ama terbiyesizsiniz.
Yavaş yavaş farklar açılıyor çünkü her araç aynı düzeyde seviyede gitmiyor. Farklar açıldıkça hem önümüzden geçen arabaların süresi kısalıyor. İlk araba geçtikten sonra bir dahaki araba daha kısa sürede geliyor. Sürekli bir araba geçiyor önümüzden. Sesler bu kadar daha fazla olmayacak ilerleyen turlarda. Çünkü bu kadar aynı anda 10 tane araba geçmeyecek. Şu an Leclerc ve Norris pite girdi. Norris 9. Leclerc 10. oldu. Pit stoplar bu yüzden önemli. Mesela birazdan Verstappen pite girecek, Piastri pite girecek. Acaba nerede çıkacaklar? Bunlar çok önemli. Aşkım ekrana bak, geçiyor ekrana bak, geçti bak.
Çok ses var. Bizi duyuyor musunuz? Hey!
Artık turlar çok azaldı. O yüzden her an araba geçişi oluyor. 14 tur sonra dünya şampiyonu belli olacak. Arkamızdan geçen muhtemel dünya şampiyonu Lando Norris. Şarkı gibi şarkı. Son kez önümüzden geçtiler. Norris dünya şampiyonluğuna doğru ilerliyor. Norris'i bekliyorlar şu an. Norris'in dünya şampiyonu olması için sadece finişi geçmesi yeterli. Ve Lando Norris 2025 dünya şampiyonu Lando Norris. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Norris'in ilk dünya şampiyonluğu. O yüzden muhtemelen çok mutlu, ağlıyor şu an araç içerisinde. Ve çok genç yaşta. İnsanlar bunun için ülke değiştirip farklı ülkelerden buraya geliyor. Yani sadece buraya değil. Yani sezonda nerede yarış oluyorsa oraya yarışa gidiyorlar.
Nerede yarış oluyorsa işte.
Ve Verstappen'i görüyorsunuz. Dünya şampiyonu olamadı ama yarış kazandı. O yüzden birinci çıktı. Yani bir podyum birinci basamağına ve destekçi çok fazla. Bravo. Bu Formula 1'in kutlama şarkısı ve her podyumda da böyle şampanya patlatıyorlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu benim için ilkti. Beğendim, hoşuma gitti aslında. Beğenmedim diyemeyeceğim. Güzeldi. Kocamı da mutlu ettiğim için ayrıca mutluyum. Çünkü o gerçekten çok seviyor Formula'yı. O bunun fanı. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz. Umarız videomuz gerçekten hoşunuza gitmiştir.
Evet.
Gitmek isteyen herkese nasip olur inşallah.
Zaten İdil söylenmesi gereken her şeyi söyledi. Ben çok keyif aldım. Evet, arabaların dönmesi insana garip geliyor olabilir ama bu heyecanı yaşamak beni gerçekten mutlu etti. Seneye yine denk gelirsek, yine burada olursak inşallah 2026 yılının son yarışında burada izlemek isteriz.
<laughs>
Belki o zamana kim bilir kaç tane takipçimiz olacak, kaç tane videomuz olmuş olacak. We are the champions, my friend.
We are the champions, my friend. We
Lando Norris'in dünya şampiyonluğu kutlu olsun buradan. Seneye Ferrari'nin Charles Leclerc'in şampiyonluğuna inşallah.
Böyle. Bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yala.